20 Aralık 2023 Çarşamba. Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Tuzağa dikkat. İstanbul'un hali perişan, İYİ Parti'nin de. İmamoğlu istiyor ki İstanbul'un değil, İYİ Parti'nin hali konuşulsun. İETT'nin hali, İSKİ'nin hali, İSPARK'ın hali konuşulmasın. Belediye borç batağına saplanmış, israf almış başını gitmiş. Bunlar konuşulmasın. Ya ne konuşulsun? İYİ Parti. İstanbul'da yollar köstebek yuvası gibi, otobüslerin lastiği kabak, freni patlak, hiçbir vaadini yerine getirmemiş. Ne deprem ne kentsel dönüşüm, sosyal tesisler birer ikişer kapatılmış, BELTUR iflasın eşiğine gelmiş. İETT fazladan 2,5 milyar lira borçlanmış, borcu 8 milyar lirayı aşmış, İSPARK batmış. İstanbul su sıkıntısıyla karşı karşıya, trafik haşat, ulaşım berbat, ne yeşili bıraktı ne ağaç ama İYİ Parti konuşulsun. Meral Akşener'e dünkü yazımda bazı tavsiyelerde bulunmuştum. Bugün bir yenisini daha ekleyeyim. Meral Hanım dün kameralar karşısına geçip isim vermeden İmamoğlu'nu hedefe koydu. Madem savaş isteniyor, varım dedi. İYİ Parti'ye yönelik kurumsal bir operasyon çekildiğini söyledi. CHP'yi mi, İYİ Parti'yi mi kastetti bilmiyorum. Her ikisi de olabilir. Oyunu da, operasyonu da gördüğünü söyledi. Eyvallah. Peki İmamoğlu'nun bu savaş üzerinden aynı zamanda becerisizlikliğini de perdelemeye çalıştığını gördü mü? Tavsiyem odur ki buna dikkat etmeli. İmamoğlu'nun arkasındaki siyasi akıl bir taşta iki kuş vurmayı hedefliyor. İmamoğlu'nun arkasındaki akıl diyorum, zira bu işler İmamoğlu'nun düşünüp tasarlayabileceği işler değil. O sadece faturasını ödüyor, ne de olsa parası çok. Fonladığı Saraçhane medyası da İYİ Parti'ye çekilen operasyonların bir parçası. Demem o ki aynı zamanda şu Saraçhane medyasına da bir odaklansın. Neyse, Akşener'in İmamoğlu'nu hedef alan bu çıkışına muhatabından cevap gecikmedi. İmamoğlu isim vermeden Akşener'e hedef alıp bir kısım dostlar oyuna geliyorlar, bazen hadlerini aşan cümleler kurabiliyorlar dedi. Ağır konuştu. Tüm bunlar olurken İYİ Parti'den istifalar ve görevden almalar devam ediyordu. İstifa edenlerin alayı İmamoğlu'nun kazanması için istifa ettiklerini söylediler. Şaka gibi. Gelelim biz şimdi asıl mevzuya. Akşener şu saatten sonra ne yapacak? Nasıl bir hamle ortaya koyacak? Bana kalırsa İmamoğlu'nun taktiğini uygulayacak. Şimdilik bu kadar ve son bir not. AK Parti'nin de bu süreçte tuzağa gelmemesi gerekiyor. İmamoğlu İstanbul'un konuşulmasını istemiyor. AK Parti ısrarla İstanbul'u konuşmalı. Israrla.